Merhaba. Ee, Ben Elif Öykü Ertuğrul, liseye geçeceğim. Nasıl hazırlandım? Ee, Güvercintepe Kültür Yaşam Merkezi'nde hazırlandım. Hocalarımızla, rehberlik hocamızla işte her hafta gelip gittim. İşte haftanın iki günü, üç günü falan hep böyle kurslara katıldım. Ee, avukat olacağım inşallah büyüyünce. Kurslar çok iyi geçti. Ee, uzun süre olması benim için daha iyiydi. Çünkü kısa bir iki saatlik değil, hani böyle dört beş saat kalmak daha iyi geliyordu. Okuldan sonra direkt gelmek ya da cumartesi günlerini geçirmek, hafta sonları çok iyiydi benim için. Ya iyi hissediyorum, iyi geçti. En azından çok çabaladım, çok çalıştım. Yani gönlüm o şekilde rahat, hani çalışmadım da keşke yapsaydım gibi bir şeyliğim yok. En azından çalıştım, buraya geldim, emek verdim ben.
Çok iyi yardımcı oluyorlar. Benim hedefim polis olmaktı. Spor lisesine e, ama bayağı geç kaldığım için oraya yazamadım. Çocuk gelişimi. Çok güzel liseler vardı hocam ama puanları çok fazla oldukları için o yüzden yani.
Tabii ki benim adım Mustafa Avcı, sekizinci sınıfta okuyorum. dokuzuncu sınıfa başlayacağım. Gayet çok iyi hazırlandım. E, açıkçası beklemiyordum ama iyi oldu.